Herkese Av Yayıncılık'tan tekrar merhabalar gençler. Ben Fen Bilimleri Soru Bankası yazarı Merve Güder. Sizlerle her sınav öncesi olduğu gibi yine birinci dönem ikinci yazılı sınavları da birlikte hazırlanacağız. Fen Bilimleri için senaryo biri seçtik. Sınavımız senaryo bire uygun ama zaten tüm senaryolarda da benzer sorular olduğu için öğretmenin hangi senaryoyu seçmiş olursa olsun yazılı çözümümüzü dinleyebilirsin. Hadi bakalım bizim hazırladığımız soruları çözmeye başlayalım. İlk soru e, ayın evreleriyle ilgili bir soru. Bakalım bize ne sormuş? Dolunay evresinden iki hafta sonra gerçekleşecek evrenin adını yazınız ve evrenin adını çiziniz, resmini çiziniz demiş. Şimdi dolunay evresini hatırlayalım. Ee, daha doğrusu bir evreleri hatırlayalım. Nasıl sıralıyorduk biz evreleri? Yeni ay, ilk dördün, dolunay, son dördün olmak üzere benim hani dört tane ana evrem vardı. Şimdi dolunay evresinden iki hafta sonrası hangisi? Bir hafta sonra son dördün. Son dördünden de bir hafta sonra başa dön- dönüyordu. Yeni ay evresi oluyordu. Demek ki benim cevabım yeni ay evresi olacak. Evrenin resmini çiziniz demiş. Şöyle bir resim çizebiliriz. Yeni ay evresinde ay nasıl gözüküyordu? Ee, siyah bir şekilde, yani karanlık gözüküyordu. Böyle de çizebiliriz. Ekstra hani garanti olsun diyorsan da şöyle bir güneş çizerim. Şuraya da bir dünya çizerim. Peki ay nerede olacak? Bu işin neresinde olacak? Güneşi dünyanın tam ortasındayken yeni ay evresi gerçekleşiyordu. Böylelikle buradan on dört puanımızı alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. İkinci soru dinamometre, yani kuvvetin ölçülmesiyle ilgili bir soru. Aşağıdaki şekilde gösterilen dinamometre toplam on bölmelidir ve her bölmesi beş Newton'lık kuvveti ölçmektedir. Bu bilgiler benim için önemli. Devam ediyorum. A sorusu. Şekilde dinamometreye asılı olan X cismi kaç Newton ağırlığındadır? Şimdi bakıyorum X cismine, hemen şöyle yaklaştıralım X cismine. Kaç bölme çıkmış gençler? üç bölme çıkmış. Bana sorunun başında diyordu ki her bir bölme beş Newton değerinde diyordu. O zaman ben ne diyeceğim? beş, beş, beş. Yani beş çarpı üç bölmeden kaç gelecek? on beş Newton gelecek. O zaman demek ki benim asıl olan X cismim on beş Newton ya da kısaca on beş N diye de yazabilirsin. B sorusuna geliyorum. Bu dinamometre en fazla kaç Newton'lık kuvvet ölçebilir? Şimdi bunu bilebilmem için ilk önce dinamometremin kaç bölme olduğunu tekrar bakmam lazım. on bölmeli. Yani tamamını dışarı çıkarsam ben on bölme çıkacak. E her bir bölmesi beş Newton'da. Tamamının dışarı çıktığı durumu düşün. on bölmeli. Her bir bölmede beşi ölçüyor. Ne olacak? on çarpı beşten demek ki bu dinamometre maksimum elli Newton'ı ölçebilecek gençler. beş beş on puan daha kaptık. Yolumuza devam ediyoruz. Üçüncü soru ağırlık ile ilgili bir soru. Kütle ve ağırlıktan mutlaka size sınavda bir soru bekliyor.
Bir çantanın ağırlığı dünyanın üzerinde bulunan X, Y, Z noktalarında ölçülmüştür. Şimdi ilk önce şunu hatırlatmak istiyorum sorudan önce. Unutma. Kütle hiçbir zaman değişmezdi. Kütle eşit kollu e, teraziyle ölçülürdü. Birimi kilogram, gram. Ağırlık ise neydi? Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetiydi ve cismin bulunduğu konuma göre değişebiliyordu. Ve neyle ölçülüyordu gençler? Dinamometre ile ölçülüyordu. Dünyanın farklı noktalarında e, ağırlık yine değişebiliyordu. Şimdi bu sorumuz da onunla ilgili bir soru. Ondan önce soruyu çözmeden önce dünyanın şeklinden bahsetmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar tabii ki burada küre şeklinde vermiş ama aslında dünyanın gerçek şekli nasıl? Tabii biraz abartılı çizeceğim ama e, kutup noktalarından basık, ekvator noktalarından şişkin, yani geoid adı verilen bir şekli vardı dünyamızın. Şimdi şöyle düz mantık düşünelim. Dünyanın merkezinde çekirdek var. Çekme kuvvetini, çekim kuvvetini çekirdek sağlıyor. O zaman düşün bak, kutup noktası mı daha yakın, ekvator noktası mı daha yakın çekirdeğe? Kutup noktası ekvator noktasından çekirdeğe daha yakın. E, çekirdeğe daha yakın olduğu zaman seni daha çok çeker. O zaman demek ki kutup noktalarında ağırlık daha fazla çıkıyor. Ekvator noktasında ise çekirdekten bir miktar uzaklaştığın için ekvator çizgisi üzerinde, ekvator noktalarında ise ne oluyor? Ağırlığım daha düşük çıkacak. Bu bilgiyi attım cebime, devam ediyorum. Aşağıdaki dinamometrelerin yaylarındaki uzama miktarlarına bakarak ölçümlerin hangi noktada gerçekleştiğini yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar e, kütle sorusu değil bu. Dinamometre kullandığına göre bana ağırlık soruyor bir. Kütle sorsaydı zaten dünyanın her yerinde eşit derdim. O zaman şimdi bu çantam X noktası kuzey kutup noktası. Ben ne dedim? Kutup noktalarında ağırlık artar dedim. O zaman demek ki bu X noktasında ağırlığım benim daha büyük bir değer çıkması lazım diğerlerine göre. Bakıyorum dinamometrelere. En büyük bir numaralı dinamometre. Bakıyorum bir, iki, üç, dört tane bölme çıkmış. En ağır burada gelmiş. Demek ki bir numaralı ölçüm X noktasına yapılmış. Şimdi bir de Z'ye bakıyorum ekvator noktasında. Ne demiştik? Ekvatorda ağırlık daha az çıkar demiştik. O zaman demek ki Z noktasına yapılan ölçüm, dinamometre ölçümü diğerlerine göre daha az olmalı. Daha hafif çıkmalı yani. En hafif de iki numaralı dinamometre görüyorum ki. O zaman Z numarası da, Z ölçümü de iki numaralı ölçüm yapılmıştır. Y ise zaten ikisinin ortasında, daha böyle birinden hafif birinden daha ağır şekilde ortada ölçüm. Buradan da dokuz puanımı aldım. Yoluma devam ediyorum. Dördüncü soru sürtünme kuvvetiyle ilgili bir soru. Yine mutlaka sürtünme kuvvetine çok iyi çalış sınavda. Çok zor bir soru değil ama açık uçlu olduğu için iyi hakim olman lazım.
Aşağıda çeşitli zemin türleri ve özdeş toplar verilmiştir. Zeminler arasında en pürüzlü olan toprak, en az pürüzlü olan buzlu zemindir. Eşit yükseklikten toplar bırakılıyor ve bakalım ne kadar uzağa gidecek. Önce zaten ilk soru bize bunu soruyor. Buna göre özdeş X, Y, Z toplarının zeminlerde alacağı mesafeleri büyükten küçüğe sıralarız. En pürüzlü olan topraktı. Demek ki toprak zemin bunu zorlayacak. Burada sürtünme kuvveti çok. Burada çok fazla gidemeyecek. Hadi gitti gitti diyelim, şuraya kadar gelsin. En az pürüzlü olan buzlu zemin. Yani burada sürtünme kuvveti az. O yüzden burada kayar gider. Belki de e, en sonuna kadar gidecek. Yani daha uzun mesafe gidecek. Asfalt zemin ise ikisinin ortasında. Yani ne buzlu zemin kadar ileri gider ne de toprak zemin kadar az gider. İkisinin ortasına bir yol alır. O zaman e, zeminlerde alacağı mesafeleri büyükten küçüğe yazınız demiş. En uzun gideceği mesafe X'teki yani buzlu zemin. Sonra Y'deki asfalt zemin, en az gideceği ise Z'deki toprak zemin diyeceğiz. B sorusu da bana demiş ki bu zemin türlerinden hangisinde sürtünme kuvveti en azdır? Yazınız demiş. En az olanı söylemiştik. Sürtünme kuvveti en az olan bize verilenler arasında buzlu zemin diyeceğim. Çünkü daha kaygan, sürtünme kuvveti az. Beşinci soru. Sürtünme kuvvetinin günlük hayatta bazen bize olumlu bazen de olumsuz etkileri olabilir. Sürtünme kuvvetinin olumlu ve olumsuz etkilerini üçer örnek yazınız. Bize böyle açık uçlu sorular yine bekliyor sınavda. Yani konuyu bilmek yetmiyor. Kelimelerimizi iyi ifade etmemiz lazım. Şimdi sürtünme kuvvetinin olumlu etkileri bak. Tuttuğum, elime aldığım cisimleri kavrayabilmek. Sürtünme kuvveti olmasaydı bu elimden kayar düşerdi. O zaman bir numaraya şunu yazabilirim. Cisimleri kavrayabilmemiz, tutabilmemiz yani. Kavraya, yürüyebilmek. Eğer sürtünme kuvveti olmasaydı yürüyebilir miydin? Hayır, ayakların kayar giderdi. Yani yürümek de olumlu bir sürtünme kuvvetinin olumlu bir etkisi. üç numara, bak ben şu an ne yapıyorum? Yazı yazıyorum. Sürtünme kuvveti olmasaydı, defter kaleme sürtmeseydi, sürtünme olmasaydı kalemin ucunun deftere izi bırakır mıydı? Hayır, kalmazdı, bırakmazdı. Yani deftere ya da işte herhangi bir şey deftere yazı yazmak. Bunlar arkadaşlar sürtünmenin olumlu etkileri. Ama tabii ki de günlük hayatta sürtünmenin olumsuz etkileri de var. Mesela makine, mesela arabanın motorunu düşünün. Sürekli sürtüne sürtüne ne oluyor? Bir yerden sonra aşınıyor. O zaman ne diyebilirim mesela? Makine parçalarının aşınması diyebilirim. Ya da mesela düştünüz. Düş, dizinizin üstüne düştünüz. Dizinizin işte pantolonunuz yırtıldı. Kıyafetlerin yırtılması, yıpranması diyebilirim. O da sürtünmenin olumsuz etkisi. Yıpranması. Başka düşünelim, sürtünme kuvvetinin olumsuz etkileri neler var?
İşte mesela düştüğümüzde yine cildimizin yaralanması, hani sürtünüyor ya, yaralanması olabilir. İşte kitap vesaire, mesela kitabı böyle çok sayfaları çevirdiğimizde sürte sürte ne oluyor? Kitabımız aşınıyor, zedeleniyor. Şunu da söyleyebilirim. Kapıların menteşelerinin gıcırdaması değil mi? Hani ne yapıyor? Orada menteşe sürtündüğü için. Hadi onu yazalım. Farklı olsun. Kapı menteşelerinin e, gıcırdaması. E, tabii bunu çözmek için ne yapıyoruz? Yağ damlatıyoruz. Sürtünmeyi azaltıp orada olumluya çevirebiliriz. Altıncı soruda yine sürtünme kuvvetiyle ilgili. Aşağıdaki kişi kutuyu iterek hareket ettirmeye çalışmış fakat sürtünme kuvveti fazla olduğu için hareket ettirememiştir. Bu kişinin kutuyu yüzeyde hareket ettirebilmesi için sunulabilecek çözüm önerilen iki tane yazınız demiş. Kutunun ağırlığını değiştiremiyoruz ve çocuğun uyguladığı kuvveti arttıramıyoruz. Şimdi şunu söyleyebilirim. Burada çocuğun tirememesinin sebebi yüzeydeki sürtünmenin çok olması. Mesela ben şunu yapabilirim. Masanın altına yağ döksem olmaz mı? Yağ dökebilirim, değil mi? Ya da su dökebilirim. Böylelikle sürtünme kuvvetini azaltıp hareketi kolaylaştırabilirim. Ya da Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı gibi kütükler koymuştu ya Fatih Sultan Mehmet gemiyi karadan yürütmek için. Ne yapabilirim? Altına böyle çubuklar koyup böyle kolay ittirebilirim. Veya bu e, kutunun altına tekerlek takabilirim, değil mi? Altına tekerlek takabilirim. Bu sayede sürtünme kuvvetini azaltıp daha kolay hareket kolaylığı sağlarım. Veya mesela zemini de değiştirebilirim, değil mi? Mesela pürüzlü bir zeminden daha az pürüzlü bir zemine geçebilirim. Yedinci soru organellerle ilgili bir soru. E, senaryo bire sınavı olacaklar. E, çoğu senaryoda da var zaten. Hücredeki organeller bizi bekliyor sorularda. Aşağıda bazı yapı ve organeller harflendirilerek verilmiştir. Bu yapı ve organellerden yalnızca bitki hücresinde bulunanları bir numaralı kısma. Yani bir numaraya sadece bitkide bulunanları yazacağız. Yalnızca hayvan hücresinde bulunanları iki numaralı kısma. Hem bitki hem hayvan yani ortak olarak bulunanları üç numaralı kısma yerleştiriniz diyor. A ile başlıyorum. Kloroplast. Kloroplast sadece bitkide bulunan bir organeldi. Hatırla, bitkide, hatta görevini de hatırlatalım şöyle beraber çalışırken. Bitkide besin ve oksijen üretilmesini sağlıyordu. Hayvanda kesinlikle yoktu. Hücre zarı. Ortak. Hücre zarı hücrenin dışını çevreleyen, seçici geçirgen bir yapıydı. Esnekti, canlıydı. Endoplazmik retikulum yine ortak bir organelimiz. E, görevi neydi? Kargo şirketi diyordum ben ona. Madde iletimini sağlıyordu. Hücre içinde madde iletimini sağlıyordu. Ribozom yine ortak bir organelimiz. Protein sentezini sağlıyordu. Lizozom sadece hayvanda bulunan bir organel. Bir de gelişmemiş bitkilerde de var ama onu çok şey yapmıyoruz yani. Genellikle en çok hayvanda diyoruz. Görevi neydi? Sindirim yapmaktı. Hücre içinde sindirim yapardı. İkisinde de var. Ortak ama şekil olarak biraz farklılıkları vardı. Neydi farklılığı kofulun? Hayvan hücrelerinde kofullar küçük küçük ve çok sayıda, bitki hücrelerinde büyük büyük ve az sayıda bulunuyordu. Hücre duvarı Diğer adıyla da hücre çeperi sadece bitki hücrelerinde bulunuyordu. Hücreye sertlik veriyordu, dayanıklılık veriyordu, e, cansızdı, kalın bir duvar gibiydi. Çekirdek tabii ki de ortak hücrenin yönetim merkeziydi. İçinde D N A vardı, kalıtım materyalimiz vardı. Mitokondri de yine ortak. Mitokondrinin görevi de enerji üretmekti. Bütün organellerde, gerçi Golgi yok burada. Hadi Golgi'yi de söyleyelim. Golgi'nin görevi de gözyaşı gibi, ter gibi salgıları üretmek ve pa- paketlemekti. Başka organelde burada bahsetmediğimiz kaldı mı, kalmadıysa da artık bilmiyorum. Sekizinci soru, hücresel organizasyon şeması. Hücre, doku, organ, sistem, organizma. Biz şunu biliyoruz ki hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemler de organizmayı yani canlıyı oluşturuyordu. Bize böyle karışık mide, burası mide hücresi olacak. Mide hücresi, burası mide dokusu. Şöyle eksikleri ben tamamlayayım hemen. İnsan ve sindirim sistemine ait yapılar vermiş. Bana diyor ki buna göre verilen kavramları hücresel organizasyona göre basitten karmaşığa doğru sıralayın. İlk hücreyle başlayacağım. Neyle başlayacağım? Mide hücresi. Önce mide hücresi. Mide hücreleri birleşti birleşti mide dokusunu oluşturdu. Mide dokusu. Şöyle gösterelim onu da. Mide dokusu, dokular birleşti, organı oluşturdu. Yani organın kendisi zaten mide. Hatta mide organı yazayım hani daha iyi anlayın diye. Organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturacak. Tabii midenin, bağırsağın işte falan e, karaciğerin bulunduğu, içinde bulunduğu sistem neydi? Sindirim sistemiydi. Sindirim sistemi. E tabii sadece sindirim sistemi yok değil mi bizim vücudumuzda? İşte dolaşım sistemi, boşaltım sistemi, destek ve hareket sistemi. Tüm sistemlerin birleşmesiyle de insan yani organizma meydana geliyor. Ve böylelikle arkadaşlar e, yazılı hazırlık çalışmamızı tamamlamış olduk. Şipşak on beş dakikada diyorum. E, hepinizi çok seviyorum. Umarım sınavdan çok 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 yüksek puanlar alırsınız. Lütfen güzel çalışın. Güzel geçsin sınavınız inşallah. Sizleri çok çok öpüyorum. Bir sonraki sınav çalışmasında tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.